Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda Ulu Cami'deyiz. İki değerli hocamızla beraberiz. Bazı konularımız vardır. Hocam, şimdi Mehdi Aleyhisselam konusu derindir. Derin bir konudur.
E, tabi.
İhtilaflidir ve ona kafir diyecek olan bazı yetmiş bine yakın e, sarıklı diyorlar, cübeli diyorlar. Süfyan'ın tarafına geçecekler ve Mehdi Aleyhisselam'a yanlışsın, dini değiştirmeye geldin. Çünkü Mehdi Aleyhisselam mezhepleri birleştirecek. İslam alemini tek parça yapacak.
E, tabi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aa, e, diniyle hükmedecek. Şeriatıyla hükmedecek.
Evet.
Üstad Bediüzzaman dediğine göre işte Hazreti Mehdi geldiği zaman yani çok Hristiyanlar da bizim dinimize geçecekler. Bizim dinimizi artık Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeriatını, dinini kabul edecekler. Oradan birleşiriz. Zaten e, Aleviler kabul ediyorlar. Zaten e, Hristiyanlar kabul ediyorlar. İşte yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dinini takip ettiği için, şeriatını takip ettiği için işte orada bütün İslam birleşiyor.
Evet.
Heh.
Peki Mehdi Aleyhisselam'a e, kafirsin demelerinin sebebi bu reformları mıdır? Birleştirme politikaları mıdır? Yani dini birleştirme, yani bütün mezhepleri birleştirme politikasından rahatsız olan bir kesim mi var? Olacak. Öyle bir şey olacak o zaman.
İşte o kesim e, o, o, o kesim ancak sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi, Allahu Teala'nın dediği gibi şimdi kendini kandır, kandırmış da kendilerini kandırdıklarından haberi olmayan kişiler işte kendini kandırmış ya, devam ediyor. Kendini bir şey sanıyorlar.
Söyle, o Kur'an'ın dışına çıkma var ya, onu söyle.
He. Kur'an'ın dışına çık, çıktığından dolayı artık onlar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasıl geldi ki o, o zamanın e, zenginleri böbürlendiler, mağrurlandılar. Gayril mağdubi aleyhim velad.
Onlara şeytan musallat olacak.
Ha, ha, işte onun gibiler Hazreti Mehdi geldiği zaman onlar kibrinden dolayı, hırsından dolayı artık onlar kendini kandırılmışlığından dolayı onlar onun tersini söylüyorlar.
Ha?
Onun zıddına gidiyorlar. Onun zıddı neyse onu söylüyorlar. Öyle uğraşıyorlar. Artık yani e, Pişmanlık, tövbe kendilerine Allah tarafından nasip olmayanlar söylüyorlar. Ancak söyleyebilir.
Hocam, hocam şimdi bazı kesimler de diyorlar ki Mehdi Aleyhisselam meselesinde Mehdi Kur'an'da yoktur. Bizim inanmamıza gerek yoktur. Ama hadislerde var. Hani hadislerde çokça var.
Mehdi Kur'an'da vardır. Aa, öyle açıklaması işaret edilecek şekilde yok. Nasıl ki e, Kur'an-ı Azimüşşan'dan e, ismi azim saklıdır. Na, is, e, ismi azam saklıdır. E, Kur'an'da Hazreti, e, Hazreti Mehdi de vardır ama işaret etmiyor. Nasıl ki Ramazan-ı Şerif'te Leyletül Kadir her ne kadar yirmi altıncı geceyi yirmi yediye bağlayan gecede gece üzerinde ihtimaller çoktur. O da kesin olmadığı gibi Allahu Teala saklamışsa öyledir. Nasıl ki Müslümanlar içerisinde Allahu Teala velileri saklamışsa o da vardır ama direktmen işaret etmiyor. Direktmen işaret etse artık bu bu sır kalkıyor. Kur'an'ın sırrı kalmaz. Ancak Kur'an'ın sırrı
Peki Kur'an'da mesela Dabbe'den bahsediyor. Dabbedülerd, Yecüc, Yecüc Mecüc'den bahsediyor.
Dabetül Ard. Yecüc Mecüc'den bahsediyor, Dabetül Ard'dan bahsediyor. Hazreti İsa dördüncü, o dördüncü katta Üstad Bediüzzaman ayetle hadise dayanarak öyle kesin kanıtla, kesin delille ortaya koyuyor. Dördüncü katta e, olduğunu söyleyip o da e, dördüncü kata inip Hazreti Mehdi'ye e, bir Mehdi ile birleşiyorlar. Onlar birleşince Dabetül Ard, Hazreti Salih'in e, o devenin e, yavrusu, o da onlara kavuşuyor. Anki artık o devenin yavrusu Dabetül Ard dediğimiz ne cesetle ne şekille artık var oluyorsa yani o da onun da açıklaması yok. Yalnız ismi geçiyor. Dabetül Ard diyor, o Hazreti Salih'in öldürmek istedikleri o zamanın müşriklerin e, öldürmek istedikleri devenin yavrusudur. Dabetül Ard olarak ismi geçiyor.
Hazreti Ali'nin bir hadisinde şöyle diyor. Diyor ki Dabbe sakallı bir erkektir. Bir hadiste. Ama bazı bazı Emevilerin bazı kaynaklarında da şöyle diyor. Bazı başka hadislerde de Ali, Hazreti Ali dışında diyor ki Dabbe bir hayvandır.
Da, Dabbe diyoruz Hazreti Salih'in o devenin yavrusudur.
Şimdi
O zaman Hazreti Salih'a şart koşanlar işte e, Yani o devenin yavrusunu öldürmek istediler. Bir hayvandır. Devenin yavrusudur.
Hocam şimdi, şimdi bazı hadislerde şöyle diyor ha. Bazı hadislerde diyor ki elinde asa var, mühür var. Şimdi deve olsa devenin elinde nasıl asa olacak?
Dedim ya, isim olarak geçiyor Dabbedülerd ama insan şeklinden geliyor.
Bir acaba.
Melaike şeklinden geliyor. Hangi şahısla geliyorsa yani o sırda saklıdır. Yani o, o bilgiye henüz yani şahsen ben kavuşmuş değilim.
Yani bazı sırlar var anlatılmayan.
Ha, ama diyor e, geldiği zaman Hazreti İsa ile Hazreti Mehdi birleşip yani e, vaki oldukları zaman bu Dabbedülerd insanların alnına mühür basıyor.
Evet.
Demek ki bir insan şeklinde anlaşılıyor.
Evet, işte onu anlatıyorum.
Ha, demek bir insan şeklinde anlaşılıyor ki mühür basabilir.
İşte onun için deve, evet.
Haza, haza sa'i, haza şaki. Şaki dinsizdir, sa'i imanlıdır.
Evet. İşte ben onun için dedim, Hazreti Ali'nin dediği şey doğru olabilir. Sakallı bir insandır, erkektir. Öyle diyorlar.
Aha, ha, tabii e, mühür bastığına göre, mühür alınlarına mühür bastıklarına göre e, bir insan kıyafetinden anlaşılır.
Kimisi kadın da diyebilir ama orada insandır.
E, kıya, insan kıyafetinden olduğuna göre sakallı, tabii ki sakallı da olabilir. Tabii ki elbette ki yani insana, Müslümana e, yakışan sakaldır. Ha, bu öyle yani mantıki bir şeydir.
Şimdi enteresan bazı durumlar var hocam. Allah sonumuzu hayretsin. Herhalde ahir zamanın alametlerini yaşadık.
Amin. Amin.
Ahir zaman.
Amin. Artık e, bizim e, duyduklarımız, bildiklerimiz sadece batıda güneşin doğması kalmış. Sadece. Bizim bildiklerimiz. Yani e, ümmetleri, bu peygamberler ümmetleri, her bir peygamber ümmeti bir e, afatla, bir tofanla, bir belayla hep kahroldular ya. Şimdiki ümmet yapmadıkları kalmamış. Yapmadıkları günah kalmamış. Sadece kıyametin alametleri olarak batı e, Yecüc Mecüc e, birçok kaynaklar diyor o o da lügatlidir.
Yecüc mecüc var.
Birçok kaynaklar diyor aramızdadır, mevcuttur, çıkmıştır diyor. Ama bazılarımız tanımıyoruz. Lügattır bu. Ha, yalnız güneşin batıda doğmasını biliyoruz ki o kalmış.
Allah'ın yer altındaki hazinelerin yeryüzüne artık çıkması ne kadar kalmış? Yani var yok onu da bilmiyoruz. Bütün hazineler yer, yeryüzüne çıkıyor diyorlar. İşte güneşin e, batıda doğması kalmış. E, yani kıyamet, kıyametin alametlerinden fazla bir şey kalmamış. Yani şu anda şu anda girdiğimiz, içinde bulunduğumuz küfür, ümmetleri çeşit çeşit tufanlarla, afatlarla, belalarla kahrolan, yok olan peygamberin ümmetlerini geçmişiz ha, küfür olarak. Yani şimdi şu an bakıyoruz, evden dışarı çıkamıyorsun, çarşıya çıkamıyorsun.